Burası şehrin simge yerlerinden bir tanesi. Küçük Deniz Kızı heykelinin olduğu yerdeyiz şu an. Liman bölgesinde. Arkamız hemen Kastellet. Küçük Deniz Kızı heykeli herkesin söylediği gibi, yani biz de artık bunu tekrarlamış olmak gibi olmasın ama tabii küçük bir heykel. Aslında hani şehir simgesi olabilecek bir heykel mi orası biraz tartışılır. Ama hikayesi güzel en azından. Evet, şu an liman bölgesinde gördüğünüz gibi tekne turu geldi. Kanal turu buraya kadar geliyor. Neden geliyor? Çünkü burada şehrin simgelerinden Küçük Deniz Kızı heykeli var. Adıyla mütevellit küçük bir heykel. Herkes zaten aynı şeyi söylüyor. Ama bizim için önemli olan kısmı aslında hikayesi. Bunun heykeltıraşı Edvard Eriksen fakat Carlsberg yardımlarıyla gerçekleşiyor. Ve Edvard Eriksen Küçük Deniz Kızı balesini izliyor ve oradaki baş balerini aslında model yapmak istiyor. Fakat balerin bunu kabul etmiyor. O da eşini model olarak kullanıyor. Aslında bu eşinin birebir boy ölçülerinden yapılmış bir heykel. Neden peki Küçük Deniz Kızı? Çünkü bilindiği üzere Andersen buralı, Danimarkalı ve Andersen masallarındaki Küçük Deniz Kızı heykeli, Küçük Deniz Kızı masalından yola çıkarak aslında bu heykel yapılıyor. Onun hikayesine ithafen yapılmış bir heykel. Heykelin başına belirli dönemlerde bazı <laughs> sorunlar gelebiliyor. Mesela işte kolu kopuyor, başı zarar görüyor falan. Ama Türkler için şöyle bir aslında kötü de bir anekdotu var. 2004 yılında işte bizim Avrupa Birliği'ne girme çabalarımız esnasında buradaki bazı kesimler bunun çok doğru olmayacağını düşündükleri için bu heykele çarşaf giydiriyorlar ve bu durumu, yani bizim Avrupa Birliği'ne girme durumumuzu aslında istemediklerini belirtmeye çalışıyorlar. Böyle küçük bir bizim için kötü bir tarafı var ama güzel bir heykel, anlamlı bir heykel.